Herkese merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşım Palyaço. Bugünkü masalımızın adı Akrep ile Kurbağa. Hadi masala başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, güzel bir ormanda yaşayan bir kurbağa ile bir akrep varmış. Kurbağa gölün kenarında oyunlar oynuyormuş. Gölün üzerindeki nilüfer yapraklarında zıplıyormuş. Bazen de suyun içine cup diye dalıyormuş. Akrep ise bir arkadaşını ziyarete gidiyormuş. Bunun için gölü geçmesi gerekiyormuş. Fakat akrepler yüzme bilmezler ki ne yapacağını düşünürken birden aklına bir fikir gelmiş. Kurbağaya seslenmiş. Kurbağa kardeş nasılsın? İyiyim akrep kardeş, ne arıyorsun buralarda? Bir arkadaşımı ziyarete gideceğim ama gölün karşısına geçemiyorum. Bana yardım eder misin? Ederim etmesine ama beni sokmayacağını nereden bileyim? Sana söz veriyorum demiş akrep, seni sokmayacağım. Kurbağa söz verdiği için akrebe yardım etmeye karar vermiş. Onu sırtına almış. Fakat yarı yolda akrep kurbağaya söz verdiğini unutmuş. Onu sokmaya kalkmış. Kurbağa akrebin niyetini hemen anlamış. Sana yardım etmek isteyen birine böyle mi teşekkür ediyorsun demiş. Akrep cevap vermiş. Ne yapayım, elimde değil, benim huyum, sokmadan duramıyorum. Demek öyle demiş kurbağa. Benim de suda oynamak, suya dalmak huyum. Dalmadan duramıyorum. Cup diye suya dalmış. Onu zehirlemek isteyen akrep canını zor kurtarmış. O günden sonra kurbağa kötü huylu olanlarla arkadaşlık etmeyeceğini söz vermiş. Masalımız bitti arkadaşlar. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.